Merhaba arkadaşlar. yedi Aralık Pazartesi günü yapılmış olan alan yeterlilik testinin coğrafya bir sorularına hep birlikte bakalım. otuz beşinci soru. Bu parçada verilen doğa olaylarının aynı anda yaşanması aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir diye sormuş. yirmi yedi Temmuz iki bin on yedide İstanbul'da yoğun yağmur sonucunda caddeler, sokaklar, alt geçitler, metro istasyonları, konutlar ve iş yerleri sular altında kalmıştır. Caddelerde suyun aşırı derecede yükselmesi insanların araçlar içerisinde mahsur kalmasına neden olmuş, ulaşım sistemlerinde uzun süreli aksamalar yaşanmıştır. Şiddetli rüzgarların etkisiyle bazı bölgelerde ağaçlar ve minareler devrilirken, düşen yıldırımlar sonucunda yangınlar çıkmıştır. Dolu yağışı ise evlerin ve araçların camlarının kırılmasına neden olmuştur diye sormuş. Peki aşağıdaki hangi olay? Tropikal fırtına hayır değil. Tropikal kuşakla ilgili hiçbir bilgi vermemiş. Küresel ısınma bahsettiği değil. Buz fırtınası yine kar, buz, don olayı bir şey dememiş. Hortum, hortum da yine aynı şekilde değil. O şiddetli rüzgarlarla alakalı. Ancak boran dediğimiz, daha çok biz boranı şöyle tanımlıyoruz. Rüzgar, şimşek, gök gürültüsü ile ortaya çıkan sağanak yağışlı hava olaylarıdır boran. Dolayısıyla parçada bundan bahsedilmiş. otuz altıncı soru. Hava alanlarının yerleşim yerlerinin yakınına yapılmasının aşağıdaki çevre sorunlarından hangisini daha çok tetiklediği söylenebilir? Şimdi hava alanlarını düşünecek olursak arkadaşlar, sesten dolayı ses kirliliğini tetikleyecektir. otuz yedinci soru. Aşağıdaki grafikte bazı bölgelerin dünya ticaretindeki payları oransal olarak verilmiştir. Evet. Pasta grafiğinde göstermiş. Bu grafikteki verilen verilerden yararlanarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılabilir diye soruyor. A şıkkında dünya ticaretinde en fazla kullanılan ürün otomotivdir demiş. E nerede otomotiv? Yok. Ticaretten en fazla gelir sağlayan bölge Avrupa'dır. Yine bunu da bilemeyiz arkadaşlar. Gelir bir para miktarı vermemiş. C şıkkında Asya kıtasından enerji kaynakları ithalatı yapılmaktadır. E, ithalatla ilgili bir bilgi yine yok. Orta Doğu ticaretinin büyük kısmını Kuzey Amerika bölgesiyle yapmaktadır. Yine ticaretle şu bölgeler arasında yapılmaktadır en fazla gibi bir bilgi yok. Afrika ve Asya bölgelerinin ticaretteki payı Avrupa'dan azdır. Şimdi bakıyorum. Afrika ve Asya. Afrika'da ne kadarmış? Morla gösterilen iki virgül üç. Ee, Asya bölgesinde ne kadarmış? otuz iki virgül bir. Topladığımda otuz dört virgül dört. Değil mi? Avrupa'dan azdır. Avrupa'ya bakıyorum.
otuz sekiz virgül sekiz. Dolayısıyla azdır, doğrudur diyorum. otuz sekizinci soru. Haritada verilen numaralı kıyılardan hangisinde bu turizm faaliyeti daha çok gelişmiştir? Ülkemizin üç tarafının denizlerle çevrili olması yat turizminin gelişmesini sağlamıştır diyor. Yat turizmi en fazla arkadaşlar şu alanda gelişmiş olduğu düşünülürse. Zaten Karadeniz kıyıları gitti. Akdeniz kıyılarında da iki numara ve üç numara arasında kalırsak üç numarada Delta Ovası olduğu için yat turizmi en fazla şu Muğla, Antalya civarındadır. Dolayısıyla doğru şıkkım iki numara olacaktı. otuz dokuzuncu soru. Aşağıda verilen illerden hangisinde bu duruma göre tarımda makine kullanımının daha az olması beklenir? Yer şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu yörelerde tarımda makine kullanımı yaygın değildir. Daha az olması için arkadaşlar demek ki daha dağlık, daha engebeli bir yer arayacağım. Bakıyorum şıklarda Ordu diğerlerine göre Karadeniz olarak daha engebeli, daha dağlık bir alandır. kırkıncı soruya baktığımda haritada verilen numaralı alanların hangisinde bu sorunların daha fazla yaşanmış olması beklenir? Sanayinin hızla geliştiği şehirlerde nüfus hızlı bir şekilde artış göstermiştir. Bunun sonucunda bu şehirlerde barınma ve sağlık alanlarında sorunlar yaşanmıştır. Yani hangisinde nüfus daha fazladır ki bu sorunlar daha fazla yaşanmış? Bir numaraya baktığımda Kanada'nın olduğu bölge gitti. İki numaraya baktım, Brezilya yine o kadar fazla değil, gitti. Üç numaraya baktığımda Orta Afrika'ya doğru Sudan, Çad o kadar fazla değil. Dört numaraya baktığımda işte dünyadaki en fazla nüfuslu alanlardan biri Çin. Değil mi? Karşıma çıktı. Dolayısıyla doğru şıkkım Denizli olacaktı. beş de zaten Avustralya'nın olduğu alan, çok fazla değil.